Yunanlıların radarda tespit edilemediğini iddia ettiği Type-214 denizaltıları Türk deniz ve hava unsurlarınca görüntülendi. Yunanlıların görünmez olduğunu iddia ettiği ve Doğu Akdeniz'deki tüm faaliyetlere tespit edilmeden izlediği öne sürülen Yunan Type-214 denizaltılarının Türk unsurları tarafından çekilen görüntüleri yayınlandı. Radarda tespit edilemediği öne sürülen Yunan Type-214 denizaltılarının TSK'ya bağlı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın deniz ve hava unsurları marifetiyle Doğu Akdeniz'de aralıksız takip edildiğini ortaya koyan güvenlik kaynakları yapılan haberlerin gerçeği yansıtmadığına dikkat çekti. Denizaltı araçlarına ait olduğu bilinen hem gece hem de gündüz görüntü kayıtlarının olması son derece öneme haiz detaylar olarak öne çıktı. Konuyla alakalı fikir beyan eden güvenlik uzmanları bu durumun Yunan denizaltıların kolaylıkla takip edebileceği anlamına geldiğini belirttiler. Type-214 yüzeye çıkmadan 3 hafta seyir yapabiliyor.